Şimdi güvenli bağ kurmak neyle ilgili bunu anlayalım. Hayatımızda türlü türlü insanlar oluyor. Çocuklukta anne, baba ve kardeşimizle bağ kuruyoruz. Biraz dedemizle, babaannemizle, kuzenlerimizle bağ kuruyoruz. Çocuklukta özellikle 7 yaşa kadar kiminle bağ kuruyoruz? Birincisi buna bakmak lazım. Yani hayatın içinde geri kalan zamanımızda da buna benzer frekanstaki insanlarla bağ kuruyor oluyoruz. Eğer buna bir müdahale etmezsek, yani ne gerekiyor? Farkındalık. Aslında bizi üzen, bize kızan, bizi döven, bizi psikolojik olarak yıpratan, yoran, sıkan, geren, zarar veren, bak yine ana başlık şu, zarar veren insanlarla birlikteysen dönüp çocukluğa bakmak durumundasın ki çocuklukta gördüğün zararı ne yapmaya çalışıyoruz? Güvenli bağ kurmak için. Paternleri anlamaya çalışıyoruz ve senin kendini soktuğun sıkıntılı durumlardan seni çıkarmaya çalışıyoruz. Yani aslında sen hep aynı model insanlar gidip bulup oradan sıkıntı çekip ondan sonra ben niye buradan sıkıntı çekiyorum diyorsun. Oysa ki çok tatlı, hiç daha zarar vermeyen, seni zorlamayan, seni yargılamayan, kınamayan insanlara da kalbini açabilirsin. Az vardır böyle insanlar, yorucu olmayan insanlar. Çünkü herkes kendi travmasından dolayı bir yere bulaşmak durumunda kalıyor. <laughs> Yani bir bulaşıklık yapıyor herkes. Yapmasın diye beklemek değil çözüm. Yapmayan insanları bulmak. Yani genel olarak hep bana diyorlar ki Zeynep hep iyilikten kötülükten konuşuyorsun bu ara. Ben de diyorum ki herkes etrafındaki insanların daha iyi bir insan olmasını bekliyor ama. Dolayısıyla zarar gören insanların sınır koyması işe yarıyor. Ama herkes de zarar görmüyor. Zarar görme derecesine göre sınır koymak aslında. Yani çok iyi bir insansan, sürekli herkese yardım etmek istiyorsan, sürekli insanlardan bir sevgi, ilgi, onay, güven beklentin varsa ve sürekli insanlara hep bir şey verirken buluyorsan kendini, o zaman çok verici bir insansın. O zaman senin gerçekten önce bir çok sınır koymayı öğrenmen gerek ve etrafında belki de sadece kendin gibi insanları tutman gerekiyor. Ama eğer o kadar verici bir insan değilsen, o zaman o kadar büyük sınırlar koyman gerekmiyor. O zaman kendini soktuğun zor pozisyonlara neden kendini soktuğunu anlaman daha çok gerekiyor olabilir. Yani insandan insana da alınacak önlemler değişebiliyor. Burada tabii kendi paternlerini anlamak da önemli. Yani neden bağ kurarken engellerle karşılaşıyorsun da düzgün insanlarla bağ kuramıyorsun da doğru insanlarla bağ kuramıyorsun, yanlış insanlarla bağ kuruyorsun.
Bir, kaçıyor musun, saldırıyor musun? Kaç savaş dengene bakalım. Yani acaba sen nasıl bir insansın, ne yapıyorsun? Yani zor bir durum, kötü bir durum, bir hakaret, bir tehditle karşılaştığın zaman kaçma eğiliminde misin? Yoksa saldırayım, savaşayım, ben de bu insana karşı durayım, bu bana bunu nasıl yapar, ben de gideyim bunun saçını başını yolayım eğiliminde misin? Kendini savunma eğiliminde misin? Yoksa hiç kendimi savunmayayım, en iyisi daha da kötü pozisyona düşmeyeyim, kaçayım, uzaklaşayım bu insanlardan gibi tepkimi veriyorsun. Şimdi tepkilerine göre sen kendin durduğun yeri daha iyi anlayabilirsin. Ve zor zamanlarında bu kaçmak, savaşmak ya da donmak eylemlerine daha çok geçtiğini görüyorsundur. Dolayısıyla yine bu kaçtığın veya savaştığın pozisyonlara her girdiğinde bunun da bir simülasyona düşmek gibi olduğunu anlamak. Bir, eğer kaçıyorsan o zaman kaçılacak kadar tehlikeli insanlarla görüşüyorsundur aslında. Yani hiç kimse de durup dururken herkesten kaçmıyor çoğu zaman diyelim. Dolayısıyla buradaki çözüm kaçmamak ve savaşmak, saldırmak değil. Buradaki çözüm, bir dakika, ben her seferinde kaçacağım kadar problemli, kaçacağım kadar tehlikeli, kaçacağım kadar terbiyesiz, kaçacağım kadar zararlı veya yargılayıcı veya eleştirel veya memnun olmayan insanlarla oluyorum. Bir dakika, ben bu insanları değiştireyim, böyle insanlarla bağ kurmayayım artık. Savaşıyorsan ise bu sefer de savaşın anlamsızlığını görmeye çalışmak, o insanların da travmalarını görmeye çalışmak, biraz daha empati yapmak ve soruna katkıda bulunmamak. Örneğin kavga, savaş, öfke, kızgınlık, bunlar hep zaten sana da ortama da daha da fazla zararlar getiriyor. Dolayısıyla kavga eden, savaşan, saldıran insanın bu şekilde bir şey çözülmeyeceğini, kavga ederek, küslükle, bağırarak, çağırarak bunlarla bir yere varamayacağını anlayıp yolu dolaşması gerekiyor. Yani hani daha uzun bir yoldan daha kendini sakinleştirmeyi öğrenmesi gerekiyor. Böylelikle daha stabil ilişkiler kurabilmesi gerekiyor. Böylelikle de tehlikeli tarafın kendi olmayı da bırakması gerekebiliyor. Kısaca kaçıyorsan da, saldırıyorsan da, donuyorsan da seni o pozisyona sokmayacak insanlarla olmak. Yani seni o pozisyona o insanlar sokuyorsa, O zaman o insanları koyduğun yeri bir düşünmek. Yani sen bir insanı bir yere koyuyorsun ve bu yer seni sinirlendiriyor. Bir değer veriyorsun veya bir şey bekliyorsun. Ne bekliyorsun? Daha iyi insanlar olmalarını bekliyorsun herkesin. En başta anne, baba ve kardeşlerin, dedelerin, babaannelerin, dayıların, halaların daha iyi insan olmasını bekliyorsun. Bekleme. Onları hiç bekleme ve onların da olduğu hali kabule geçtiğin zaman ne insanlara sararsın ne kimseye. Çünkü anne, baba ve kardeşi asıl kabullenememek, yeterince iyi değiller diye şikayet etmek bilinçaltı düzeyde insanlara da şikayet ediyoruz. Yani kimi insanın ağırlıklı olarak kendine, kimi insanın da karşısındakine sınır koymayı öğrenmesi gerekebiliyor. Ve bütün bunların kökeninde aile üyelerine, aile bireylerine sınır koymak bizim kültürümüzde olmadığı için, yani o senin annendir, babandır deyip ömür boyu eziyet çekmeye devam edebiliyor insanlar ebeveynlerinden veya kardeşlerinden. Sınır koymak imkanı bile olmayabiliyor veya böyle bir bilgi gelmiyor. Yani ben niye kardeşime sınır koymalıyım ki? Ayıp gibi düşünüyor. Oysa ki sınır koymak demek kapıyı suratına kapatıp küsmek anlamında da değil her zaman. Ama mutlaka sen onay mercisin. Yani sen de bir onay mercisin. Sen sadece onay ve kabul bekleyen bir insan değilsin. Aynı zamanda senin de değerlerin var. Sen de onaylıyorsun. Eğer kendi doğruların varsa o zaman karşındaki insanlara, özellikle aile bireylerine, çünkü bir insan sınır koyamıyorsa ilk başta kendi aile bireylerine sınır koyamıyordur. Anne, baba, kardeş gibi ya da anneanne, dayı, hala, teyze, kuzen gibi insanlara da sınır koyamıyordur. En başta anne, baba, kardeşe sınır koyamıyorsa bir insan zaten diğer bütün insanlara da koyamıyordur. Onlara nasıl bir yerden bakıyorsa hayata da oradan bakıyordur. Ya onların da sınırlarına girmesine çok izin veriyordur ya da kendisi de aileyi egosunun uzantısı olarak kullanıyordur. İkisinden bir tanesine daha çok eğilimli olduğumuz alanlar olabiliyor. Yani burada olay anlayabilmek, kendi durduğu yeri anlayabilmek ve sınırlarını koyabilmek için bir değer mekanizmasını çözümleyebilmek. Yani bir insana sınır koymak için şunu yap, bunu yap demek değil olay. Olay bir, kendini anlamak, iki, neden sınır koymak durumundayızı anlamak. Yani bir insan neden sınır koymak durumunda olduğunu anladığı anda zaten koyar. Bir yolunu bulur koymanın. Yeter ki sınır koymanın bir değer olduğunu anlasın ve değerleri koruduğunu anlasın. Yani kendi içsel değerlerimizi koruyabilmek adına Ailemize sınır koyuyoruz. Kendi içsel değerlerimizi koruyabilmek adına eşe, dosta, arkadaşa, iş yerinde insanlara sınır koyuyoruz. Dolayısıyla değer mekanizması ne kadar gelişmişse bir insanın o kadar güzel sınır koyabiliyor. Hem kendini korumak için sınır koyabiliyor, hem karşısındakileri korumak için sınır koyabiliyor. Yani arkasında değerler olmadan konulan sınırlara tepki denir. Tepkiler durumlara göre ve anlıktır ve bugün bu tepkiyi verirsin, öbür gün öbür tepkiyi verirsin. Ama sınır koymak dediğin zaman karşıdaki insanın değerleri sana uymadığı için bir kota uygulamasıdır bu. Ya %100 gerçekten hiç görüşmeyeceğin kadar bir kota uygulamasıdır ya seviye tespit vardır ve bir kotayı geçemez o insan. Çünkü değerleri seninkiyle aynı değildir. Değerleri seninkiyle aynı olmayan insan daha fazla zarar verebilir, daha fazla üzebilir, daha fazla daha az fayda sağlayabilir. Dolayısıyla sen de bu insanın böyle olmasına kendini ve başkalarını korumak adına sınır koyduğun zaman bu anlık bir tepki değil, genel bir tutumdur. Ve en güzel tarafını açıklayalım. Evren boşlukları sevmez. Dolayısıyla sen hayatından senin değerlerine uymayan insanları çıkardığın zaman veya o insanlara sınır, kota koyduğun zaman, o zaman evren sana senin değerlerinde, senin istediğin gibi insanları getirecek. Yani şikayet etmek çözüm değil, baktığı yönü değiştirmek çözüm. Şikayet ettikçe biz aslında annemizi, babamızı değiştirmek istiyoruz. Kardeşimizi değiştirmek istiyoruz. Yani Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet insanları eleştiriyorsan değişsin, daha iyi insan olsun, daha iyi davransın bana istiyorsan, daha olgun olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Dön bak, bu eleştirilerin hep ailenedir. Aile henüz olduğu haliyle kabule geçemeyişten dolayı yine aynı ayarda insanlarla cebelleşip duruyordur insan hayatın içinde. Kabulleniş ise insanların değişimini beklemeyen bir yer. Orada asıl kabulleniş var. Yani artık bu insanların değişimini arzulamaz durumdaysan, bu insanlardan onay almak, ilgi görmek, değer görmek, sevilmek, güvende hissettirilmek gibi ihtiyaçların yoksa, dolayısıyla kendi değerlerinle yaşıyorsan, yani bu insan beni onaylayacak mı demeyip de bu insan zaten acaba kendini onaylıyor mu? Acaba sen bu insanı onaylıyor musun? Acaba sen bu insanın kontrolsüz tepkilerini doğru buluyor musun? Sen bunlara kendini maruz bırakmak istiyor musun? Olayı ters çevirmek, yani kendine bir bakmak. Bir dakika, ben bu insanı onaylıyor muyum acaba?
Diye bir yerden bakabilmeyi gerektiriyor. Kabullenmeler de bu bakış açısını değiştirmelerden sonra geliyor. Ve tabii iki taraf olduğunu anlamak insanı çok olgunlaştırıyor. Zarar veren ve zarar gören. Bir olayda her zaman bir zarar gören, bir zarar veren olmuyor. İki taraf da zarar görüyor, iki taraf da zarar verebiliyor. Ama bazı insanlar çok net ben hep zarar gören taraftayım diyebiliyorlar. O insanları biraz daha yönlendirmek farklı. O zaman sınır koyma konusuna daha çok ağırlıklı gitmek gerekiyor. Bazı insanlar hem zarar görüyor hem zarar veriyor. O zaman da zarar verdiği yerleri de farkına vardırmak. Onlar da hep bilinçaltında ben de kötü olayım, ben de o zaman buna hak sahibiyim. Çünkü onlar kötü, ben de o zaman bu kötülerle ancak savaşmalıyım gibi bir yerden dolayı kıstırılıyorlar. Ve onlar da kendilerini bir yorucu bir hayatın içine bu yüzden atıyorlar. Onların da kendilerine sınır koymayı daha çok görmesi. İlişkilerde zarar gördüğünü insanlar anlayabiliyorlar. Aa evet, ben bu ilişkimde zarar görüyorum. Arkadaşlık olsun, iş olsun veya aşk olsun. Ama evdeki ilişkilerinde zarar gördüğünü anlamıyorlar insanlar. Yani anne babalarından ve kardeşlerinden zarar gördüğünü insanın kendine itiraf etmesi kolay olmuyor. Ama şunu söyleyebiliriz ki eğer bir insan dışarıdaki insanlardan, sevgilisinden, partnerinden, eşinden, arkadaşlarından, tanıdıklarından zarar görüyorsa veya zarar gelecek diye sürekli bir tehdit altında hissediyorsa mutlaka bu tehdidi çocukluğundan beri ailesine karşı hissetmiştir. Güven alamamıştır, sevgi görememiştir veya kabul ve onay tam anlamıyla alamamıştır. O yüzden köken her zaman aile travmasıdır. Bunu da buradan hatırlatalım.